Şudur budur. Nedir nihayet? En büyük kutbu nedir aksiyonun? İnsanoğlunun tek vazifesi olan ölümsüzlüğü bulma davası. Ölmemek davası. Başka hiçbir davamız yoktur. Hiç kimsenin, hiçbir nesnenin. Yunus'un dediği gibi boyandım rengine, solmazam ayrık, artık mı? Solmazam artık, aşıkım ölmez ama. Binaenaleyh dinlerin din olmak ki onların mutlak nebiler varsa Allah'ın tebrik ettikleri bunu tekeffül etmiştir. Birinci gayesi ölümsüzlük müjdesidir. Beşerin beynini yiyen güve budur. İşte bu en büyük aksiyon olan ölümsüzlüğü tahkik, gerçekleştirme davasında o büyük zirvenin etrafındaki bütün keçi yolları, oraya tırmanan hepsi birer aksiyon yoludur. Şair bir cemiyette bazı filozoflara göre üzerinde Allah tarafından böyle bir huzme, bir ışık huzmesi olan birçok izaha gelmez işleri sezen mahluk diye tarif edilir. Bunu sezer ve dikkat ederseniz cihan edebiyatının bütün muhallet simalarında fanilik hissi, fanilikten bunalma hissiyle ebediliğe iştiyak hissi umumi. Salut en l'immortalité, Baudelaire'in Ebediyete Selam kitabı gibi. Şimdi aksiyonu böylece ne olduğu ve ne olmadığı ile lügat ve fikir manası ile kısaca izah ettiğimizi zannedelim. İzahlar bu kadar değildir ama sonu da yok. Zannedelim biraz daha aksiyoncu konuşabilmek için birdenbire davamızın merkezine düşelim. Aksiyon ve İslam. İslam. İslam size. Şimdi senin bekleyeceğiz. İslam. İslam'ın her biri mukaddes olan hudutsuz ölçüsü içinde ne kadar mütebahhir olursa olsun hikmet tarafını kaybedenlere acı acı yanmak lazım. İşte odur başımıza bütün felaketler getiren bu ruhtur. Onun için hakiki Müslüman, Müslümanlık ölçülerinin hakiki kutsiyeti adına o hikmetlerden büsbütün mahrum olup da hatta onu tersine çevirenlere ham ve kaba softa ismini takar. Ama bunu küfrün taktığı gibi takmamak, onun tam zıddıyla şey etmek lazım. O manada söyleyelim, İslam aksiyon ruhunun bitmez tükenmez birden birin alabileceği hanelerle namütenahi hanelere kadar aksiyon emirlerinden ibarettir. Evvela emirlerin ruhunu anlamak lazım. İslam yalnız aksiyondur.
Amel. Hudutsuz amel. İç, dış, sağ, sol, ön. Amel ve vazife. Ve teşebbüs, hareket. Kur'an'da Allah insanı müteaddit ayetlerle ve bilhassa muayyen bir suredeki birkaç ayetle kat'i olarak eşya ve hadiseleri, iyi dinleyin, eşya ve hadiseleri teshire memur ettiği halifesi gözüyle yad eder. Yani İslam insana evvela şöyle bir insan, insan çizer. Allah'ın emri. İşte seni hudutsuz bir mudiller, karışık, düğümlü davalar içinde, hudutsuz tesirler içinde bırakıyorum. Sen bu mükevvenatın, mükevvenata gitmeyelim, içinde bulunduğun varlık planının evvela tabiatın ve dünyanın efendisi olmaya memursun, insan. Ve bütün sırları çözmeye memursun. Senin cidalin budur. Şu emri eğer müstakil manasıyla alabilseydik, hele nasıl olur da insan kafasının eşyayı tefah, tefahhus, sırları inceleme davasına dini bir mümanaatla çıkabilirdik. Nasıl olur? Eğer bizde kaba ve ham softanın türediği devirlerdeki onun da sebepleri vardır. Hakiki bir Müslüman mütefekkiri olsaydı, softaya diyecekti ki senin itham ettiğin küfür sana racidir. Çünkü sen Kur'an emrine karşı duruyorsun. Ama bir incelik var. Bu emri alıp da keyfine, nefsine tatbik etmekte de hiç iş yok. O da küfürdür. Son derece ince, gamızalarla dolu bir yoldur bu. Trenin önüne geçtiklerini söyledi beyefendi. Ve bizde taassubu eksik gördü. Ben bizde taassubu garba göre, hani kirli sular vardır ya şeriatta, abdest alınır alınmaz, ona göre mai mukadder telakki ederim garba göre. Fakat kendimize göre feci taassuplar olmuştur bizim tarihimizde. Kendimize göre. Şimdi Kur'an'ın bütün hükümlerinde ve hadislerin ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün emirlerinde, tavırlarında kirpiğini oynatışından ayağını yere basışına kadar. Şeriat tavrı peygamberidir İmam-ı Gazali. Umumi. Her hareketi, her hareketi örnektir beşeriyete. Aksiyon birinci plandadır. Mütemadi teşebbüs. Mütemadi kendini aşmak, mütemadi kendini yenmek, mütemadi etrafın dışını yenmek, içini yenmek. Daha cihada gelmedi. O aksiyonun çok alenisi, açığı.
Şimdi siz mi buyurdunuz cihadı? Ha, güzel. Şimdi statik olmak istemiyorum, dinamik olmak dururken ama Kur'an'dan bir iki numune vermeliyim. Evvela bir şeyi izah edersem, cebinizde bulunan bir nesnenin, mesela bir elmanın, her gün yediğiniz ve lezzetini bildiğiniz halde asıl yemeği unuttuğunuz noktasını göreceksiniz gibime geliyor. Mesela, işte bunlar en zor olan şeyler bunlardır. Bilinenleri bilmek. Bilinmeyeni bilmek kolaydır. Çünkü öğrenince bilinir. Besmele, evvela Kur'an'a dahildir. Besmele. Sonra biz Besmele'yi ne diyebiliriz? Allah'ın ismiyle başlamak her işe. Muazzez bir dava. Bilbedahe bir belli. Bismillah, Bismillah. Şoför Bismillah der kalkar Müslüman. O bile. Fakat bu arada gene İmam Rabbani'nin fehvasınca Besmele'nin manası kaybediliyor. Yahu Besmele'den büyük bir aksiyon mührü, anahtarı olabilir mi? Allah'ın ismiyle. Tamam, her şey yarar ve geçer. Demek ki Besmele büyük bir aksiyon anahtarı ve ihtarıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olanın ismi ile. Ne o? İle. Hareket. İleden sonra nokta noktalar var. Biz yarısına kadar getirir, yarısına ötesini ezberlemiş olmanın hassası namına ihmal ederiz. Nitekim kelime-i şehadet de sona gelmezse felaket olur değil mi? Sonu gelmezse. Kur'an bazen dolambaçlı, bazen mecazi, doğrudan doğruya, hissi, cili, hafi, açık kapalı, aksiyon emirleriyle dolu. Fatiha suresi ki bütün Kur'an'ın anahtarı telakki edilir, bilinir. Aksiyonun batıni manalarıyla çağıldar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Fatiha'nın üstündedir, başlar ve din gününün maliki olarak Allah'ı yad eder. Din günü nedir? Bütün hareketlerin hesap günü. Aksiyonların defterine yekün hattının çekildiği gün. Bizi doğru yola ilet. Niyazı ne kadar manayla dolu. Ondan sonra Bakara suresine geçtiğimiz vakit aksiyonu apaçık görürüz. Hani Rabbin meleklere muhakkak ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Deminki izahımın bir başka ayeti.
Enfal suresinden. O zamanı da hatırlayın ki siz yeryüzünde azlıktınız, güçsüz ve kuvvetsiz biliniyordunuz. Halkın sizi tutup kapmasından korkuyordunuz. Burada aksiyonun dış kuvvetle, bilmem nispetlerle, kemiyetlerle hiç alakası olmadığı, azlıklar çoklar hesap dışı bir ruh kuvvetinin nebaan ettiği açıkça görülüyor. Ey gene aynı sureden, ey iman edenler, bir düşman topluluğuna çatınca sebat edin ve Allah'ı çokça anın ta ki umduğunuza kavuşasınız. Bazı yerleri izahı lüzumsuz görüyorum. Birbirinize çekişmeyin, yoksa korkuyla zaafa düşersiniz, rüzgarınız kesilir. Şuradaki rüzgarınız kelimesine bakın. İşte aksiyon bu rüzgardan ibaret. Aksiyon bütün cihanı, dünyayı, bütün ormanları, insanları, keremitleri, duvarlarla süpüren bir rüzgardır. Rüzgarınız kesilir. Garp ki aksiyonun en büyük felsefesini yapmaya kalktı Blondel'de. Onu bilmiyorum hangi akşama rast gelecek. Blondel'i ben anlatırken bu noktaları hatırlayın. Onlar kafalarıyla gide gide bizim bütün hikmetlerimizin eşiğine kadar gelirler. Fakat içeriye giremezler. Mahrumdurlar. Sabır emirleri Kur'an'da. Söylemeye lüzum yok. Her an bir sabır emri, sabır emri, sabır emri. Bütün sır sabırdadır. O da aksiyonun muvaffak olma imtiyazlarından bir şart. Ey Nebi, müminleri gazaya teşvik et. İşte demin üstadın dikkat ettiği, şey ettiği, bir işareti verdiği cihada gelmek üzere daha gelmedik hala. Bunda da tam gelmiş olmayacağız. Ey Nebi, müminleri gazaya teşvik et. Eğer içinizden sabır ve sebat sahibi bir çıkarsa bu yirmi, iki yüz, bu bir çıkarsa yirmi çıkarsa, yanlış söylüyorum. Bir daha okuyorum. Ey Nebi, müminleri gazaya teşvik et. Eğer içinizden sabır ve sebat sahibi yirmi çıkarsa bu yirmi iki yüzü yener. Sizden yüz onların bininden üstündür. Çünkü çarpıştıklarınız anlamazlar grubudur. Yalnız benim izahımdan evvel geldi. Ziyanı yok. Alkışınıza izahımın vagonunu takabilirim. Fakat bunun üzerinde duracağız. Görüyorsunuz ki Cenab-ı Hak imansızlığı topyekün anlamayış diye bildiriyor. Bilginin mutlak sahibi odur. Hakikaten böyle. Onlar anlamazlar güruhudur ve anlayanın yirmisi onun iki yüzüdür.
Anlayış olunca onun teşebbüsü hamlesi olacaktır. Biz aksiyonu kelimede sevmeyeceğiz, manada seveceğiz. Biz manayı yaklaştırıyoruz Kur'an'a, aksiyon gibi bir, bir çare kelimeyi değil. Bir on dördüncü Louis sefirine benzeyen kelimeyi değil. Manayı yaklaştırıyoruz. Görüyorsunuz ki anlayan, inanan, yani anlayan, yani harekete geçen bir topluluk. Kemiyet ölçülerini bir tarafa bırakalım. O Kur'an'ı hikmet, biz yirmi iki yüz neden onun hesabında değiliz. Evet. Ne olursa olsun öbürüne galip. Şimdi ondan sonra gene o sureden Cenab-ı Hak aksiyonun bir sırrını haber veriyor. Aksiyona anlamayan bile anladığı kadarıyla aksiyona ve aksiyon ruhuna bağlanacak olursa sahte mümini yener. Buyurun. Kafirler bile birbirinin yardımcılarıdır. Eğer siz bunu yapamazsanız yeryüzünde büyük bir fesat olur. Olmuştur. Tevbe suresinden. Ey müminler! İşte iman vecdinin kaybolmaya başladığı devirlere karşı ondan çok evvel ezelin ezelindeki hitabı ilahi. Ey müminler, size ne oldu ki Allah yolunda el birliğiyle savaşın denilince ağırlaşıp yere mıhlandınız. İçinizden tefsiri geldiği gibi gelsin. Bence makbul olan o. O kadar güzel ki bunun vecdi, zevki, izah düşürür. Gene aynı sözden, eğer el birliğiyle çıkmazsanız Allah sizi pek acıklı bir akıbete uğratır. Yerinize sizden başka bir kavmi getirir. Siz ona hiçbir şeyle zarar eriştiremezsiniz. Niye muvaffak olamıyoruz? Allah Allah diyoruz da deyip dur düşünürüz. İşte bundan muvaffak olamıyoruz. Allah buyurduğu için sebebini. Çünkü biz zannediyoruz ki Allah der demez Allah'ın bütün himayesi bizdedir ve yerimizde böyle şey, İslam'ın bütün ruhunu boşaltmış olduğumuz halde ciğerimizden geleceklerdir. Bizi ensemizden tutup en güzel iftar sofrasında oturtacaklardır. En güzel yok böyle. Gene aynı sureden Allah onların hallerini çirkin gördü de kendilerini korkaklıkları ve tembellikleri yüzünden evlerinde alıkoydu. Onlara oturun, oturanlarla beraber denildi. Yalnız aksiyon çağı diyor. Bak dikkat ediyor musunuz Kur'an mahallerine? Oturun, oturanlarla beraber denildi. Neml suresinden Süleyman'ın cinlerden, insanlardan, kuşlardan orduları toplandı. Bütün bunlar onun eliyle zaptı idare ediliyordu. Hazreti Süleyman ki Ne güzel, evet. Sokaktan su geldi. Daha da bakar mısın? Ona göre ayarlayayım kendimi. Ha, daha var. Hazreti Süleyman birçok nebi arasında devlet idare etmiş. Dış hatlarıyla böyle harikulade sütunları, mermer, Kur'an'ı ayetlerle de sabit divanhaneleri, zeminleriyle böyle bir dış manzarasıyla harikulade bir royom, ampir, imparatorluk ifade eden bir devlet şeyidir, başıdır. Ve nebidir. Hazreti Süleyman'a sadece devlet reisi demek küfret eder gider. Ama bu tarafını ihsan etmiştir Allah ona. O, o kadar büyük bir aksiyoncuydu ki görüyorsunuz ordularını izah ediyor <coughs> Allah onun. Nihayet Ankebut suresinde aksiyona varmamış insanın demin de izah ettiğim gibi sadece inandık demekten hiçbir şey çıkmayacağının doğrudan doğruya haberi var. Ankebut suresinden insanlar sadece inandık demeleriyle bırakılacaklarını, imtihana çekilmeyeceklerini mi sandılar? Yani biz Kur'an bizim Allah'tan peygamberine münzel kitabımızdır ve biz onunla amel ediyoruz demeye utanmalıyız. Hiçbir hutbede de dinlediniz mi böyle izahlar? Bütün dava buradadır. Ben bu konferansımı Erzurum'da verdiğim zaman sırası geldi söyleyeyim. Bir şey beni hayretlere duçar etti ve saadetlerle doldurdu. Siz genç adamlarsınız. Ben de sizin gibi gençtim. Siz de benim gibi olacaksınız. Şu olacak, bu olacak. Bu gençlik çağında insanların ne kadar